Arabacı dur! Dur derim sana! Alplar, temkinli olun. Sen nereye kaçacaksın?
Devam et. Ahmak Türkler! Siz bizi asla yenemezsiniz. Biz hep bir yolunu buluruz.
Başlıyoruz Efendi Vasilis.
Alplar! Alplar!
Arabaya kumaş yüklendi. Bizi bekliyorlar Efendi Vasilis. Hızlıca arabaya bineceksiniz.
Vasilis! Dostum!
Beni bırakmayacağını biliyordum.
Bütün uçları yakar, yine seni alırdım oradan.
Alırdınız Üstad Gera, biliyorum. Alırdınız. Ve ben davamız için eğer isteseydiniz kendimi yakardım bile.
Asla. Ben seni asla feda etmem. Yokluğun onları çılgına çevirecek. Osman'la Yakup öfkelerini birbirlerinden çıkaracaklar.
Aralarındaki ateşi yaktım bile. Fitnem sayesinde Yakup Alaaddin'le Bayındır'ı alıkoydu.
Onları alıkoyacak ve asla bırakmayacak. Sana karşılık elinde tutacak yaşlı kurt onları.
Sıradaki görevimi şimdiden merak etmeye başladım.
Osman senin hain olduğunu kanıtlayıp oğlunu kurtarana kadar durmayacak. Peşini bırakmayacak. Yeni görevin asla yakalanmamak. Güvenli bir yerde saklan ve benden haber bekle.
Ya siz Üstad Gera? Aklınızda ne var?
Tüccarım ben.
Üstad Gera, Karacelasun'un nökerleriyle geri dönüyor. Osman da, Yakup da
Yaşıyor! Koca kafalı Moğol! Hilesiz yenilecek olsalardı biz yenerdik. Moğol da bunu öğrenecek. Yakup'tan önce gidip Moğol'u görelim. Ona neden öldüremediğini anlatalım. Vasilis, sakın yakalanma. Benden haber bekle. Hadi gidelim.